E, e, po vin.
Crack. Mos dil jashtë.
Unë hala na kena.
Ma bin ka ora bet, nuk dile që atje ora
No bre.
O, qysh, qysh të nokën ty ori?
bet. Shpejt. Po mu të parim, në kanë tani ty.
Oni,
Bëni revive. Mu të parin tani ty. Edhe në mënova që kanë kodër.
Mo, rip.
Kush u? Kush të këtu?
Hajde, vaj.
E, crash.
Nuk di, katër herë hete ku mba.
Mo, bre.
Pas në nuk.
Qa keni bo jo tera?
Şurada müsait bir yer bulun. Herkes bulsun, gidin abi önden. Hamza sen önden git.
Ben girdim önden.
Anıl iki.
Gel.
Ben üç. Emo dört. Bas. Bas. Eğime bas. Sağdan sprey geliyor.
Sağ bize değil abi.
Eğimi alacağız. Eğimi alacağız.
Ora dolu. Daha dolu.
Ha- hang- hangar da dolu.
Sağ taraf da dolu.
İki dolu kanka da dolu.
Ha, hangar eksik gibi ya. Hangara kapanmazsa.
Ha- hangardan iki baygın var. İki baygın var. Bas, bas hangara.
Sis sis. Çok güzel. Kaya, kayan, kayada var kayada. Can az da onun.
Emo, Emo hangar iki baygın. Emo. Bas, bas içeri gir.
Ha,
İçeri gir. Hangar iki baygın. Gir içeri. Gir. Hadi. Bomba var, patlayacak.
Girdim hangara.
Helal helal gir gir.
Helal.
Ay yapma be.
Başka bir yer baydı beni.
Bir dakika. Bi- bizim az önceki olduğumuz yerde. Araba geliyor, araba geliyor. Kanka gelebiliyorsan az gelsene.